Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle ons altın fiyatları ne olur onu inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi ons altın fiyatlarında aşırı bir oynaklık yaşanıyor. Burada da gördüğünüz gibi gün içi yüzde üç, yüzde dörde varan düşüşler görülüyor. Aynı şekilde yükselişler de görülebiliyor. Bugün yüzde üçe yakın bir düşüş olmuştu mesela. bin beş yüz on dokuzdan bin beş yüz altmış altıya kadar geriledi. Pardon, bin dört yüz altmış altıya kadar geriledi. Bunun da nedeni Cuma günü A B D Merkez Bankası'nın sürpriz bir kararla faiz indirmesi oldu. Devamında da Japonya teşvikleri açıkladı. Bu da yatırımcılarda koronavirüsün daha çok endişeye neden olacağıyla borsalarda sert satışlar görüldü. Normalde e, ons altın fiyatları korelesinde, yani kriz dönemlerinde genelde ons altın alınır. Güvenli limanlar tercih edildi. Bu sefer farklı bir durum gerçekleşti. İnsanlar hani ons altın yükselecek diye pozisyon alırken bir anda büyük fonların likiditeye sıkışması, E F T yani altın E F T'den çıkış gerçekleşmesi ons altında çok yüksek düşüşlere neden oldu. Peki bundan sonra ne olur? Grafiğimize geçelim. Gördüğünüz gibi zaten son e, dört mumdaki uzunluğu, oynaklık burada belli oluyor. Yani bin altı yüz kırk altı, bin beş yüz altmış yedi hemen hemen yüz ons. Aynı şekilde burada da bin beş yüz doksan beş, bin dört, bin beş yüz. Yani oynaklık çok aşırı derece. Ben burada destek direnç noktalarını belirledim. Burada stop loss seviyelerinizi ihmal etmeyin. Yani bu oynaklıkta para kazanmak güzel olabilir. Fakat terse düştüğünüzde canınız acıyabilir. Onun için belli bir noktaları not almanızda fayda var. Burada ne olabilir en son? Kriz döneminde kimse altını tercih etmedi. Altın yükselecek diye beklerken az önce de söylediğim gibi E F T'de, yani altın E F T'lerinden çıkan fonların nakite dönme ihtiyacıyla birlikte ons altında çok sert düşüşler gördük. Yani birkaç gün önce ayın dokuzunda bin yedi yüzlerdeyken şu anda bin dört yüz elli seviyelerine kadar düşmüş durumdayız. Şu anda da anlık bin dört yüz seksen sekiz ons dolar civarında fiyatlanıyor. Peki bundan sonra ne olur? Bundan sonra önemli noktamız bu destek seviyemiz olacak. En son burada burada da gördüğünüz gibi destek çalışmış. bir, iki, üç, dört, hatta buradan sonra yükseliş gerçekleştirmiş daha önceki hareketinde.
Buradan bir tepki geldi. Yani pazartesi günü. Bu tepki bin beş yüz yirmi bire kadar yükseldi. Ancak buradan yine satışlarla karşılaştı. Ve tekrar geri çekildi. Bundan sonra bin dört yüz elli iki seviyesi önemli. Yani şimdi ben destek dirençleri biraz da aralarını açmaya çalıştım. Çünkü oynaklık yüksek olduğu için kısa vadeli desteklerde hızlı geçiliyor. Onun için de destek direnç seviyelerini biraz daha aralarını açarak vermeye çalıştım. Burada dikkat etmeniz gereken nokta bin dört yüz elli iki seviyesi. Bu seviyenin altında düşüşler bin dört yüz on yediye kadar sürebilir. Bu önemli bir destek noktası. Burada da görüyorsunuz birçok kez test edilmiş. Hatta en sonunda buradan tepkiler oluşmuş. Bu desteğin kırılması satışları bir alt kanala doğru hızlandırabilir. Onun için bu seviyeye dikkat etmenize fayda var. Şu anda hiç bir yeşil mum yok. Tamamen satıcılı bütün mumlar. Ancak bin beş yüz altı üzerinde kalabilirsek, bin beş yüz altı bin beş yüz yedi üzerinde kalabilirsek yeniden bin beş yüz otuz dört seviyelerine doğru yükseliş gerçekleşebilir. Ons altın tarafındaki oluşacak iyimser haberlerle birlikte de bin beş yüz altmış seviyesine kadar yükselişler görebilir. Burada bir obo formasyonu oluşma ihtimali var. Yani fiyat buradan buraya gidip, yani şuradan zaten destek almış durumda. Daha önce bir tepki oluşmuştu. Buradan oluşacak tepkiyle bin beş yüz altmış bir bin beş yüz yetmiş seviyesine bir sağ omuz yapıp tekrar fiyat buradan bin dört yüz elli seviyesine gelebilir. Böyle bir formasyon ihtimali var. Bunun için önce, önceliğimiz tepkilerin oluşup yeterliliğinle beraber oluşan momentumun bin beş yüz altmış bire kadar gitmesi gerekiyor. Ama formasyon aklınızı karıştırmasın diyorsanız dikkat ediniz, direnç seviyesi bin beş yüz altı bin beş yüz yedi seviyesi. Bunun üzerinde yükselişler bin beş yüz otuz dörde kadar devam edilir. Kısa vadede böyle bir görüntü var. Burada da şurada göstereyim size. Yani satışlar neden hızlandı? Hem E F T çıkışların çok sert olması hem de burada bir ikili tepe formasyonu vardı. Bu ikili tepe formasyonun geçilmesiyle beraber sert satışlar görüldü. Hala da devam ediyor. Şu anda negatif bölgedeyiz. Yani bu kanal kırılmadığı sürece düşüş devam edecektir. Onun için kısa vadeli destek dirençleri takip edebilirsiniz. Bol kazançlar.